Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Muğla yerel basın olarak Marmaris'te bulunan Relax Spa işletme sahibi İbrahim Dili ile birlikteyiz. İbrahim Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için bizler çok teşekkür ederiz sizlere. E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. İbrahim Dili kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, İbrahim Dili e, spa sektöründe bütün e, Marmaris'teki e, çeşitli beş yıldızlı otellerde uzun yıllardır, doksan sekiz yılından beri Relax Spa işletmesiyle e, markamızda diyelim hizmet etmiş spa sektöründe e, güçlü bir firmayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şu anda da işletmemiz e, Nesel Marina Alışveriş Merkezi'nde.
Süper. Hı hı. Hı hı. Bundan önce otellerde miydi?
E, bu, evet, bundan önce otellerde e, hizmet veriyorduk. İşte, aynen,
Sonrasında zaten müşteri portföyünüz oluştuğunda kendi yerinizi açtınız.
aynen turizm e, de uzun yıllardır, yaklaşık otuz yıldır spa sektöründe hizmet verdik.
otuz yıldır. Süper. Peki ne gibi hizmetler veriyor Relax Spa? Bunlardan bahsedelim.
Yani Relax Spa e, öncelikle e, misafirlerine hijyeni, temizliği ön planda tutan, e, servisi düzgün, e, terapistleri profesyonel e, bir şekilde uzun yıllardır hizmet sektöründeyiz.
Hı hı. Süper. Yani genel olarak süper. Peki e, masajın sağlığa yararları nelerdir? Biraz e, uzman görüşü olarak bilgi alalım sizden.
Evet. E, e, spa sektörü wellness sektörüdür, sağlık sektörüdür aslında.
Hı hı.
Masaj sağlık demektir. E, vücuttaki kan dolaşımı, günlük yorgunluğu atan, e, rahatlatan e, bir sektördür.
Hı hı. Süper.
E, wellness.
Herhangi bir böyle bel ağrısı olan, omuz ağrısı, ağrısı.
Tabii ki yani e, e, fizik, e, medikal masaj tarzında masajlarımız da var ama yani genel olarak e, Masajlar genellikle rahatlama, relax masaj türünde.
Hı. Günün yorgunluğunu veya haftanın yorgunluğunu bu şekilde atabiliyorlar aslında.
Evet, günün yorgunu, evet, evet, evet. Sağlıklı yaşam sunuyoruz daha doğrusu misafirlerimize.
Süper. Süper. Peki e, daha çok müşteri potansiyeliniz nerelerden geliyor? Hangi kesime hitap ediyorsunuz?
Yani biz e, Marmaris'te e, internasyonel biliyorsunuz.
Tabii.
Hani e, turizm sektörünün içerisinde olduğumuz için e, genel olarak müşteri portföyümüz Marmaris halkına da hizmet veriyoruz, yerel kesimlere de.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki turist olarak turistlere daha çok hizmet veriyoruz.
Turistlere de. Süper. Peki başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Tabii ki. Aynen.
E, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Yaklaşık yani burası butik bir spa.
Hı hı.
Yani sezonda yedi sekiz kişiyle hizmet veriyoruz. Kışın tabii ki e, turizm sezonu olduğu için dört beş kişi kadromuz düşüyor.
Hı hı. Biraz daha düşüyor. E, peki çalışma saatleriniz nelerdir?
E, sabah on, akşam on hizmet veriyoruz e, genellikle.
Güzel. E, buranın lokasyonu tam olarak nerede?
E, Kemal Elgin Bulvarı, Sarıana Mahallesi, Nessel Marina Alışveriş Merkezi olarak geçeriz adres olarak.
Süper. Bu şekilde bulabilirler.
Evet.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Tabii ki relax spa marina nokta com nokta tr olarak e, web sitemiz mevcut.
Hı hı.
Relax Spa Marina olarak Instagram hesabımız mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca telefon, e, yerel telefon iki yüz elli iki dört yüz on iki çift sıfır sıfır dörtten e, haftanın yedi günü e, ulaşılarak açığız.
Hı hı. Ulaşabilirler. Ha, yedi güne açığız. Süper. Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Marmaris halkına hem Türkiye halkına senelerdir kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İşimin uzmanıyım.